Selamun aleyküm arkadaşlar. Yayınıma hoş geldiniz. Bugün Car Parking'e yeni güncelleme geldi ve bunu beraber inceleyeceğiz. Gelen herkes hoş geldi. Şöyle chatimi alayım karşıma. Ve detaylı bir şekilde güncelleme inceleyeceğiz. Çayınızı kahvenizi artık neyiniz varsa alın. Güncellemeyi baştan aşağıya bakacağız. Herkes hoş geldi. Bir herkes gelsin. Ondan sonra güzel bir şekilde inceleyelim. Sesimle yayında herhangi bir sıkıntı var mı ona bakayım. Şu anlık hiçbir sıkıntımız yok. Gayet güzel. Bilmeyenler için oyunumuza güncelleme geldi. Şu an beta aşamasındayız. Bir hafta içerisinde sizlere de gelecektir. Haberiniz olsun. Büyük özellikler var. Zaten inceledik. Yayında amacımız detaylı bir şekilde içini dışını güzel bir şekilde incelemek. Tekrardan hoş geldiniz. Evet, beta kapasitesini gerçekten arttırmaları lazım. Çünkü çok az kişi beta'ya giriyor. Şu an online'da bile Türklerde kaç kişi var? 8 kişi var. Beta gelmiş mi siz de bir kontrol edin isterseniz. Bu arada ismimizi de düzenleyelim. Yeni bir hesaba geçiş yaptım sizlere daha rahat bir şekilde göstermek için. Bu arada Deparion'a teşekkür ederim. Böyle mi okunuyor bilmiyorum ama Tofaş iyi olduğu için. O zaman herkes geldiğine göre yayına başlayalım. Bir beğeninizi atıp bir beğeninizi atarsanız çok iyi olur. Yayın yapmayalı konuşmayı unutmuşum. Hemen baştan Mercedes'imizi alalım arkadaşlar. Neredesin? Mercedes'imiz neredesin? Burada bir yerde olması lazım. Aha burada 137 bin liraya satılıyor. Gayet güzel. Hemen satın alıyorum. Ve aracımız geldi. Buna o kadar fazla şey yapacağız ki oyunu neredeyse baştan oynayacağımızı söyleyebilirim. Şimdi öncelikle bir rengini falan düzenleyelim. Ne yapalım? Beyaz olur zaten. Beyaz gayet iyi olur. Beyaz yapalım. Bu arada Bakon'a teşekkür ederim. 10 lira yollamış. Kesene bereket dostum. Hemen şöyle camlarımızı siyah yapalım. Güzel. Bir tane de tabii ki bizim klasik jantımızı alalım. Neredeydi o? Neredeydi? Aha bu. Evet, bildiğim bu. Mercedes jantı zaten. Sprinter jantı. Tamam, okey. Onun dışında yapacağımız bir şey yok. İç mekanını da indirelim. Hemen aracı incelemeye başlayalım. Online'e bir gidelim bakalım. Belki beta'da olan arkadaşlarımız vardır. Odaya girerler, beraber bakarız.
Ambulans gerçekten buna mükemmel olabilir. Evet. Kesinlikle bir ambulans yapmamız lazım. Evet, mod değil. Gerçekten güncelleme geldi. Şu an beta'dayız zaten. Bayağı da güzel modellemişler. Bayağı kaliteli olmuş. Şöyle ben grafik ayarlarını yüksekteymiş zaten. Bir de beyaza çekeyim daha güzel görün diye. Ha, aynen böyle güzel oldu. Evet, bu şekilde Sprinter'ımız kapısı açılıyor böyle. Kapısı açılıp kapanıyor. Orta kapısı. Bunu da güzel bir şekilde yapmışlar. Burada bir tane daha var siyah bir şekilde. Bu da kapısını açmış. Bir kapısını açar mısın diyelim. Kapısını açar mısın? Herkese de açılıyor mu böyle? Bakalım bir. Ama bu diğer taraftan bakmamız lazım galiba. Yok, kimse bizi <laughs> takmadı arkadaşlar. Hemen inelim. Efe'ye de teşekkür ederim 5 lirası için. Çok teşekkür ederim. Hemen şöyle arkaya gidelim. Arka bagajı açalım. Arkalar açılmıyor. Yani buradan açılıyormuş. Tamam. Bu şekilde arka bagajımız da açılıyor arkadaşlar. İçine girmeyi denedim ama olmuyor. Bunu bir test ederiz. Belki giriliyordur bilmiyorum ama. Onun dışında kaputu da açılıyor. Klasik zaten. Kaputunu da açalım. Bu şekilde. Gayet güzel. Zaten buna o kadar fazla şey yapacağız ki bir sürü videosu gelir. En az buradan bir 5 video çıkartırız arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Efe'ye tekrardan teşekkür ederim. Onun dışında içini merak edenler varsa bu şekilde içi. Zaten iç konusunda çok iyiler Ozdust Games. Bunun da kapısı açılıyor. Kapı açma animasyonu var. Kapatma animasyonu var. Böyle bu şekilde. Gayet güzel olmuş. Bayağı bir sevdim. Hemen diğer aracımıza geçelim. Porsche'umuza geçelim. Efe ile Depayron'a teşekkür ederim tekrardan. Katılıyorsa olanlara da teşekkür ederim. Hemen diğer aracımız Porsche'umuza geçelim. Bu da 1000 coin arkadaşlar. Bu da 1000 coin. Hemen ona gidelim.
Neredeydi? Evet, burada. Hemen bunu da alalım. Bir şu şekilde modifiye yapalım. Body kitlerine hiç bakmadım. Sıradan body kitlerim var bilmiyorum ama hemen şöyle bir yok, gerçekten coin'li body kitler yapmışlar. Bayağı bir beğendim. Zaten coin'li araçlarda genel olarak paralı coin'li body kitler oluyor. Bakalım nasıl bir tampon varmış. Bu şekilde oluyor. Güzel, bunu alalım. Hemen arka tampona bakalım. Arka tampon da bu şekilde oluyor. Bunu da alalım. Bunu da çakalım hemen bir tane daha. Lan ne alaka lan? Kaputun üstü gösteriyor. Burada spoiler kalmış. Bu bir yanlışlık olmuş herhalde ama hadi bunu da satın alalım. Onun dışında şu yan tarafları değiştirebiliyoruz. Pek farkı anlayamadım. Aynen, sadece içe doğru gidiyor. Bu dışı olan olsun. Böyle bayağı büyük bir Porsche'umuz oldu. Hemen rengini ayarlayalım. Cam rengi siyah olsun. Araba hangi renk olsun? Ne yakışır buna? Kırmızı yapalım ya. Kırmızı da biraz çirkin oldu ama. Böyle kalsın şimdilik. Sonra oyunumuza girelim. Bir bakalım. Kaputu kapısı falan açılıyordur diye düşünüyorum. Görmedim ama inceleyelim. Abi logo yapılıyor mu? Dener misin? Aynen, onu bir deneyeyim. Porsche logosu yapılıyor mu? Bunun da kapı açma kapama animasyonu vardır diye düşünüyorum. Aynen bu şekilde gayet iyi duruyor. Onun dışında bunun da önü ve arkası açılıyor. Arkası bu şekilde. Önü de bu şekilde. Güzel, bunu da sevdim ama araç bakımından niye iki araç getirmişler anlayamadım. Daha fazla araç gelebilirdi bence. Trafik sistemine de el atmışlar. Öyle diyor. Her yere ışık koymuşlar yine. Başka bölgelere. Evet, şimdilik iki aracımızı bu şekilde tanıtmış olduk.
Efe'ye tekrardan teşekkür ederim. Evet, Sprinter'a okul servisi de yapacağım. Her şeyi yapacağız zaten. Bunun videosu gelir arkadaşlar. Onu dert etmeyin. Her şekilde gelir. Klan sekmemiz var. Bunu dediğim gibi 5000 like'da, güncelleme videosundaki 5000 like'da bunu satın alacağım. 1099 lira. Gerçekten çok pahalı. Hem Türkiye'de çok pahalı hem yabancı ülkelerde de çok pahalı. 35 euroya falan satıyorlarmış. Yani ne yapmaya çalışıyorlar pek anlamış değilim. Yani bu klan nasıl bir özellikle bu kadar fazla paraya satılıyor bilmiyorum. Alt tarafı bir klan oluşturuyoruz. Logosu oluyor. Ve bir tane de klan evimiz oluyor. Ne olduğunu pek anlayamadım ama bu şekilde klan tagını yapabiliyorsunuz. Tabii ki AK yapacağım ben. Sonra da klan name'de Akan Team olacak. Bunu satın almak istiyorum. Güzel. Arabaları tanıttım. Klan kısmını tanıttım. Konuşmakta zorluk çekiyorum. Onun dışında bir de şunu da göstereyim. Videoda gösterdim ama videoyu izlemeyenler için. Diyelim bir tane aracınız var. Bir sürü üstünde sticker var. Ama bunun hepsini silmekle uğraşmak istemiyorsunuz. Hemen sağ üstte tuş var. Hatta ben şöyle bir şey yapayım sizler için. Mouse imlecimi görün. Hı, aynen. Şu sağ üstte bir tuş var. Buna bastığınız zaman bütün stickerları siliyor. Bir de şu şekilde kafam orayı kapatıyor mu? Evet, kapatıyor. Bir saniye. Stickerların derecesi yazıyor sağ tarafta böyle. Bu da gereksiz bir özellik. Çok da gerek var mıydı bilmiyorum. Neyse, facecam'imi açayım. Tamam, bu kadar. Olayımız bu. Şimdi bir de futbol sahasını göstereceğim sizlere. Ondan sonra sizin yorumlarınıza göre bakacağız artık. Tamam. Şu anlık sıkıntımız yok. Onun dışında şimdi futbol sahasına gidelim o zaman. Bir Porsche'umuzu alalım. Bir de arkadaşın dediği gibi logo kısmına logo yapılıyor mu onu merak ettik. Maalesef yapılmıyor ya. Yok, Ferrari'deki gibi logo kısmına logo yapılmıyor. Yapılsa güzel olurmuş. Hemen o zaman gidelim. Bir futbol sahasına bakalım. Başka arabaların kapı açma animasyonu geldi mi bilmiyorum. Onları bir araştırırız. Şimdi teker teker denemeyelim. Biz direkt olayımızı akalım. Allah, telefonum düştü. Korktum ya. Hemen yeni bölgeye gidelim. Yeni bölgemiz burada arkadaşlar. Yukarıda futbol sahası. Aha da burada. Oraya da gidelim bir bakalım. Tabii ki dolmuş da yaparız. Okul taşıtı da yaparız. Her şeyi yaparız.
Evet, mod değil. Yeni gelen arkadaşlar için gerçekten güncelleme şu an beta'da. Mod değil, merak etmeyin. Artık o kadar fazla mod çıkmaya başladı ki yeni güncelleme ile karıştırdık. Evet, hemen drone'umuzu açalım. Ve görüyorsunuz futbol sahamız bu şekilde. Futbol sahasından çok halı sahaya benziyor biraz ama idare eder. Ama niye böyle bir şey getirmişler pek anlayamadım. Yani top oynayıp ne yapacağız? Başka özellikler getiremediniz mi? O kadar cama yazı yazma olayı var. Bir sürü şey var, gidip top oynamak. Gidin futbol oynayın. Aynen kanka. Oynadık şu an. Girişi buradan. Futbolcular buradan giriyor galiba. Başka giriş görmedim çünkü. Bu arada katıl üyesi olan herkese teşekkür ederim. Okuyamıyorum. <laughs> Kusura bakmasınlar. Evet, futbol sahamıza girdik. Topun yönünü de belirten bir sayaç koymuşlar. Metre sayacı. Tabii top küçük olduğu için göremezsiniz diye böyle bir şey yapmışlar. Sağda koşma butonumuz var. Keşke normalde de koşabilsek böyle. Bu şekilde. Koşmaya da ayrı bir animasyon yapmamışlar. Normal yürüme animasyonunu hızlandırmışlar. Biraz üşengeç bir firma bizim Oldus. Biliyorsunuz zaten. Futbol turnuvası gelecek mi diye sormuş birisi. Evet, futbol turnuvası yaparız. Burada da skor tablomuz yazıyor. Topa vurmak için yanına geliyoruz. Ve tuşa basıyoruz, vuruyor. Eğer basılı tutarsak o kadar fazla vuruyor. Bu şekilde mesela golü attık. Ve skor tablosunda yazdı. Huzeyfe birinci golü attı diye. İkinci golü atarsak ikinci gol mü yazıyor? Ona bir bakmam lazım. Eğer maç yapabiliyorsak bir hep beraber deneriz. Şu topa tekrardan vurayım. Oğlum tam Ronaldo gibi vuruyorum he. Evet, ikinci golü de attık. Gayet güzel. Bir de şu kaleye atalım. Gol olmadı. Koşalım. Koş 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 koş. Topu sürükleyebiliyorsunuz. Sürükleyerek gol atalım. Bakalım skor tablosuna. Evet, tek başıma oynuyorum her <laughs> zamanki gibi. O zaman bir online'a girelim. Beraber bir futbol maçı yapmayı deneyelim. Ne oluyor? Eğer güncellediyseniz, beta'ya katıldıysanız şöyle ID'mi göstereyim sizlere. Hatta bunu bir yere de yazabilirim. Aynen şuraya yazalım. Şöyle ID diyelim. BG 33 44 11.
FG FG 33 44 11. Aynen böyle. Bir de arka planı açarsam daha iyi görürsünüz. Facecam'imi de açayım. Ha, şuraya koyarsam iş tamamdır. Aydın bu arkadaşlar. Eğer oyundaysanız, güncellediyseniz bekliyorum diyeceğim de 6 kişi var. Girelim bakalım. Ekipten varsa Discord'dan gelsinler. Takılalım. Sürümü söyler misin? Sürümü söyleyeyim. Birazdan unutmazsam eğer söyleyeyim. Telefon kısmına da bu klan yeri gelmiş. Bu klan yerinden mesajlara bakabiliyorsunuz herhalde. Abi takım otobüsüyle gelip maç yapın. Güzel bir de fikirleri veriyorsunuz. Bunları düşüneceğim. Pazarda coin'le araç satılmıyordur ya. O gelmemiştir. Optimizasyon bilmiyorum. Her değiştiğini düşünmüyorum. Allah. Varsa gelecek gelsin takılalım. O herkes futbol sahasına gidiyor lan. Dur, biz de gidelim, biz de gidelim. Gel gel, top oynayacağız, top. Yeni kıyafet gelmemiş galiba. Oha, birisi otobüsüyle gelmiş buraya, takım otobüsüyle. Ne bu? Ne spor bu? Neftçi Bakü Spor. Bayağı da güzel olmuş. Neyse ön tarafa gidelim, arka tarafa. Emin'e de sorayım bu arada. Emin, göstermediğim şeyleri bana teker teker söylersin, onlara bir bakarız birazdan. Aa, burada top oynuyorlar lan. <laughs> Ben de geldim, ben de geldim. Dur dur dur. Selamun aleyküm. Biz de forma giysek olurmuş. Biraz cıbıl cıbıl geldik ama. Telefondan kullanması biraz zor arkadaşlar. Ama koşalım bir. Adam boş kaleye gol atıyor. Böyle gol mü atılır? Neyse dur, top şimdi şuraya gelecek zaten. Hemen alalım, biz de boş kaleye atalım. Vurdum. Vur, vur lan artık. Aa, vur. Aa, korner oldu lan. Korner bile oluyormuş. Orta açsın birisi.
Evet, bekliyoruz orta açmasını. Aç ortayı, vuracağım. Lan topu sürükleme oğlum. Aç. Eren. Biraz kazma futbol oldu bu. Ya Car Parking'e niye böyle bir özellik getirirsin ki? Çok saçma değil mi arkadaşlar? Allah aşkına bana söyler misiniz? Ya aşırı saçma. Bak eğlenceli olabilir ama farklı şeylere yoğunlaşabilirler. Bu adamlar gitmiş ne koymuş ya? Futbol koymuş ya. Oyunda doğru düzgün şey yapılmıyor bile. Yürünmüyor bile. Adamlar futbol koymuş. Para sınırı artmamış galiba. Öyle bir şey görmedim. Bu adam da kendini Prime Ronaldo gibi yapmış. Sadece 10 numara. Saçları sarı. Varsa güncelleyebilen ID burada yazıyor. Buradan halledebilirsiniz. Gelebilirsiniz odaya. Ya bir telefondan oynamak lazım.
Pazarda
Efendim Emin?
pazarda pazardaki satış sınırı şey 99 milyondu, 50 milyona düşmüşler.
Bak o güzel olmuş işte. Bazıları troll olarak oraya 99 milyon yazıyordu. Artık en fazla 50 milyon yazabiliyormuşsunuz. Onu da test ederiz. Aa, top geldi bana. Vurdum ileriye. Koş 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 koş. Bir tane daha koydum. Koşarken topa vuramıyoruz mu? Bana mı öyle geliyor? Neyse dur, kaleye atacağım. PTT birincilik topçusu gibiyim şu anda. Ha, yine korner oldu. Eren de durun deyip duruyor. Kimse de durmuyor. Kimsenin umurunda değil. Siz bu arada futbolu beğendiniz mi chat? Ne diyorsunuz? Oynanır mı? Bence oynanmaz ya. Çok alakasız. Birileri takım kurak falan yazıyor. Evet, boş demiş birisi. Seven var. Güzel bence diyen var. Çöp diyen var. Bence de çöp ya. Çok iyi değil. Ya çıkalım o zaman. Şu 50 milyon sınırı deneyelim. Bir de yeni...
Bir de burada bir de burada ses efektleri var. Gol atınca falan.
Harbi mi?
Evet.
Çok gereksiz. Göstermeye bile gerek yok. Yeni tiplemeler falan gelmiş mi? Saç stili falan. Yok. Bunlar gelmemiş.
Kıyafetler de yok bu arada. Animasyonlarda herhangi bir şey de yok. Bunlar yok şu anlık. Onun yerine gitsinler, daha fazla araba yapsınlar. Kesinlikle katılıyorum. Ama en çok içimde kalan bu klan yeri oldu. Yani burayı çok merak ediyorum. İnşallah videoya gidip 5000 like atarsınız. Hatta şu an bile gidin güncelleme videosuna like atın. 5000 like olduğunda söz veriyorum. 1000 lirayı buraya vereceğim. Herhalde bir 20 günlük döner param buraya gidecek. Son olarak bir de Mercedes'i alalım. Online'a gidelim. Şu satma sınırını bir deneyelim. Başka göstermediğim şeyler varsa onları da göstereyim. Sürümü söyler misin? Bir saniye sürümü de söyleyeyim. Onu da yapalım. Döner ye bence abi. Yok. Döner yemeyeyim ya. Bunun logo yerine bir şey yapılmıyor zaten. Panjur'da olduğu için büyük ihtimalle yapılmıyordur herhalde. Yapılıyor mu lan? Dur bir test edelim. Yok. Yapılmıyor arkadaşlar. Sürümü de söyleyeyim. 4.8.16.2. Zaten siz de görüyorsunuz aşağıda var. 4.8.16.2. Şu sınırı da bir bakalım. Pazarda coin'le araç satılmıyor. O asla geleceğini zannetmiyorum. Coin piyasası biraz sıkıntıya girebilir. Abi Ankara dolmuş yaparım diyen var. Evet, Ankara dolmuş da yaparsınız. Herkes istediğini yapar. Güncelleme bir herkese gelsin. Bunun yarışmasını bile yapacağız. Merak etmeyin. Ne yapacağımı bilmiyorum ama genel bir yarışma da yapabiliriz bu arada. Sprinter'a özel. Evet, satma yerine geldik. Adam 50 milyona koymuş. Biz de gelelim. Maksimum 50 milyona koyabiliyoruz galiba. Deneyelim bir. 99 999 yapıyordu eskiden. Oluyor mu? Yok, olmuyor arkadaşlar. En fazla 50 milyon oluyor. Güzel. Bunu da değiştirmelere el atmaları güzel olmuş. Var mı Emin başka gösterebileceğim bir şey? Unuttuğum bir şey. Galiba yok.
Yok gibi.
Aynen. O zaman artık yayının sonuna gelelim. Kısa bir yayın oldu farkındayım ama güncellemede zaten çok fazla bir şey gelmedi. Bir klan yerini çok merak ediyoruz dediğim gibi. Onu da inşallah göstereceğim sizlere. O zaman Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın chat. Hadi bye bye.